Herkese Gaming Pro'nun bir yeni bölümünden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere video çekmeyeceğim, oyun videosu. Size birkaç şey söyleyeceğim. Ben birkaç aydır video çekemiyorum. Neden diye sorarsanız yani işler çıkıyor, okul, mokul derken işte böyle geçen hafta zaten tatile gittik, çekemedim. Hep böyle aksilikler oldu. Ben zaten okul varken hafta içi giremiyorum bilgisayara. Hafta sonları girebiliyorum. Hafta sonları da zamanımı oyun geçirerek, oyun oynayarak geçiriyorum. Bu yüzden video çekemiyorum fazla. Yani çok özür diliyorum sizden. Yani bunu söylemek için çekiyorum bu videoyu yani. Yani hepinizden özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim arkadaşlar. Beni lütfen affedin. Neyse, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı cumalar.